Tarih boyunca nice imparatorluklar kuruldu. Kimi bir asır sürdü, kimi bin yılı devirdi. Haritalar değişti, diller kayboldu, milletler doğdu ve yok oldu. Ama hep akıllarda bir soru var. Dünyanın en büyük imparatorluğu kimdi? Bu videoda sadece yüz ölçümüne değil, kalıcılığına, kültürel etkiye, nüfusa ve tarihe bıraktıkları mirasa da bakacağız. Hazırsanız zaman tüneline dalıyoruz. İlk imparatorluk Persler. Başlangıç noktamız milattan önce altıncı yüzyıl. Pers İmparatorluğu. Büyük Kiros, bugünkü İran'dan yola çıkarak Mezopotamya, Mısır, Anadolu, Orta Asya ve Hindistan'ın kuzeyine kadar ulaştı. Persler sadece geniş topraklara hükmetmekte kalmadı. Merkezi bir posta sistemi, gelişmiş bir yönetim modeli ve insan hakları felsefesinin temelleriyle dikkat çekti. Bugün bile Babil'deki Kiros silindiri dünyanın ilk insan hakları belgeseli olarak kabul ediliyor. Yani Persler sadece fetheden değil, düzen kuran bir devdi. Büyük İskender ve Helen dünyası. Milattan önce dördüncü yüzyılda sahneye çıkan Büyük İskender kısa sürede Persleri yıktı. Mısır'dan Hindistan'a kadar yayıldı. Ancak dikkat, İskender'in fetihleri kalıcı bir imparatorluk yaratmadı. O öldüğünde devasa topraklar generallerin arasında bölündü. Yine de bıraktığı Helen kültürü bilimden sanata, felsefeden mimariye kadar Doğu ile Batı'yı buluşturan eşsiz bir miras oldu. Roma İmparatorluğu ve Bizans'ın doğuşu. Ve geldik Roma İmparatorluğu'na. Antik dünyanın süper gücü. Roma, Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'nun büyük kısmını fethetti. Roma hukuku, şehircilik anlayışı, yolları, su kemerleri hala modern dünyanın temel taşlarını oluşturuyor. Ama esas dikkat çekici olan Batı Roma dört yüz yetmiş altıda çökse de doğuda bir devamı olması. Bizans İmparatorluğu. Bizans yani Doğu Roma tam bin yıl boyunca ayakta kaldı. Konstantinopolis, Orta Çağ boyunca dünyanın en zengin, en kozmopolitik şehirlerinden biriydi. Bizans, Ortodoks Hristiyanlığın yayıcısı, Grek-Roma mirasının koruyucusu ve İslam'ın yükselişine direnen son büyük Hristiyan kalesiydi. bin dört yüz elli üçte Osmanlı tarafından fethedildiğinde sadece bir şehir değil, bir çağ kapandı. Tarihte bu kadar uzun yaşayan kaç imparatorluk var? Neredeyse yok. İslam İmparatorlukları, Abbasiler ve Osmanlılar. İslam'ın doğuşuyla sahneye çıkan Emeviler ve ardından Abbasiler, Arap Yarımadası'ndan İspanya'ya, Orta Asya'ya kadar yayıldılar. Ancak en uzun ömürlü ve etkili Müslüman imparatorluklarından biri şüphesiz Osmanlı İmparatorluğu oldu. altı yüz yıl boyunca varlığını sürdüren Osmanlı, bir Avrupa gücü olduğu kadar bir Asya ve Afrika gücüydü. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Viyana kapılarına dayandı. Akdeniz'in hakimi oldu. Ticaret yollarını kontrol etti. Osmanlı sadece askeri değil, Sanat, hukuk, yönetim ve çok kültürlü yapı açısından da tarihe derin bir iz bıraktı. Asya'nın fırtınası, Moğollar. on üçüncü yüzyılda Cengiz Han liderliğinde Moğollar Asya'dan Avrupa ilçelerine kadar yayıldılar. Toprak genişliğinde rekor otuz üç milyon kilometre kare. Moğollar dünyanın ilk süper kıtalar arası imparatorluğunu kurdu. Ancak Moğol İmparatorluğu merkezi bir devlet yapısı kurmak yerine hızla hanlıklara bölündü. Yine de Çin, Orta Asya ve İran'daki etkileri yüzyıllar sürdü. İpek Yolu ticaretini canlandırmaları dünya tarihine yaptıkları en büyük katkılardan biriydi. Modern çağın devi Britanya İmparatorluğu. yirminci yüzyılın başında Britanya İmparatorluğu dünyanın dörtte birine hakimdi. Hindistan'dan Avustralya'ya, Kanada'dan Afrika'ya kadar uzanan bu devasa yapı sadece sömürgecilik değil, küreselleşmenin öncüsü oldu. Bugün İngilizcenin küresel dil olması, hukuktan spora kadar pek çok alanın İngiliz normlarıyla şekillenmesi hep bu mirasın sonucu. Ancak Britanya'nın mirası tartışmalı. Demokrasiyi yayması kadar sömürgecilik, köle ticareti ve ekonomik sömürü de eleştiriliyor. Peki kim bu büyük? Geldik cevaba. Toprak büyüklüğünde Moğollar ve Britanya. Kültürel mirasta Roma, Bizans, Osmanlı, Persler. Kalıcılıkta Bizans ve Osmanlı. Ticaret ve küresel etki Britanya ve Moğollar. Bilim ve felsefe mirasında Helenistik İmparatorluk ve Roma. Yani tek bir büyük yok. Her imparatorluk kendi çağının en büyüğüydü. Kimisi toprakla, kimisi kültürle. Bugün onların mirası üzerinde yaşıyoruz. Sizce tarihin en büyük imparatorluğu hangisi? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.